Evet. Gel yanıma sağ sağ. Daha kolay yapma. Girelim. Oo, sıçrayacak. Bak şuradan şöyle
Evet arkadaşlar, şimdi bu koltuğu ben yaptım. Ay, biz yaptık babamla. Burada yüzmeye gelince yüzdükten sonra buraya gelip oturuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yüzüyorum. Yüzüyorum. Yüzmeyi öğrenmiştim. Öğrenmiştim. Şimdi yüzüyor. Ondan böyle. Ben de böyle bir var. İşte burada yüzüyorum. Ben babamla geliyorum. Burada yüzdükten sonra buraya oturup biraz da ondan sonra yüzüyorum. Ondan sonra böyle yüzerek Sarıkaya, Menderek'te Sarıkaya'da yürüyorum Sarıkaya'da biraz, bir adım iki adım suyun içinde. İşte öyle çalışıyorum. Su yutmuş oluyorum. Acıkıyorum su yutunca da biraz atıştırmalık yiyorum. Öyle yüzmeyin. Ondan sonra da bir tane daha giriyorum. Ondan sonra da gidiyoruz. Görüşmek üzere bir dahaki videomda.